Söz İstanbul'da programından merhaba. Değerli izleyenler, bugün programımızda konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Kardiyoloji Bölümünden Profesör Doktor Öykü GÜLMEZ ÖZKAYA. Biliyorsunuz birçok hastalıkta multidisipliner bir yaklaşım benimsenmesi gerektiğini görüyoruz. Bunu yayınlarımızda da tabii sizlerle hep paylaşıyoruz. Kanser de bu hastalıklardan biri, birçok organın etkilenmesi söz konusu olabiliyor. Bu nedenle takipler daha da önem kazanıyor. Bugün programımızda kalp hastalıkları kanser ilişkisini konuşacağız. Kronik ilaç kullanımına bağlı gelişen rahatsızlıklardan bahsedeceğiz. Kalp hastalığı teşhisi olan ve kanser tedavisi görenlerin dikkat etmesi gerekenleri konuşacağız. Kanserle ilgili takip süreçlerine değineceğiz. Radyoterapinin kalp açısından etkisinden bahsedeceğiz yayınımızda. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Hocam bir hatırlatma da yapalım. 29 Eylül Dünya Kalp Günü'ydü. Ekim ayı Meme Kanseri Farkındalık Ayı. Biz de bu çerçevede yayınımızı gerçekleştiriyoruz ve kalp kanser arasındaki ilişkiyi konuşacağız dedik. Önce şu an literatürde çok kullandığımız son zamanlarda iki kavramdan bahsedelim dilerseniz. Biri kardiyotoksisite, diğeri de kardiyo onkoloji. Bunları açabilir miyiz hocam? Çok son zamanlarda duyuyoruz bu kavramları.
Evet, çok teşekkür ederim. Özellikle bu ay içerisinde ve Dünya Kalp Günü'nde geçtikten sonra böyle bilinçli bir program için davet ettiğiniz için ayrıca size tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi kardiyotoksisite dediğimiz zaman herhangi bir kanser tedavisine bağlı gelişen kardiyovasküler olayı anlıyoruz biz. Bu şu demek aslında, hiçbir kalp hastalığı olmayan bir birey kanser tedavisi sırasında bir kalp olayı veya vasküler damarsal bir olay yaşayabileceği gibi altta kalp damar hastalığı olan veya bir takım risk faktörleri, işte hipertansiyon gibi bir takım risk faktörleri olan bireyler başlanan kanser tedavisiyle birlikte kardiyovasküler olayları tetiklenebilir. Biz bunları nasıl tanı koyuyoruz? Aslında tanı kriterleri yaklaşık olarak normal popülasyonla benzer oluyor. Bir hipertansiyon tanısını gene normal popülasyonun hipertansiyon tanısıyla eşdeğer olarak koyuyoruz. Sadece kalp yetersizliği tanımında bir takım nüans farklılıkları var. Ancak hani tanı dediğiniz zaman bu hastalar bilinçli bir şekilde takip edilirse rahatlıkla atlanmadan tanıları konulabiliyor.
Peki hocam, tanı sürecinde özellikle hangi unsurlardan yararlanıyorsunuz? Hangi yöntemleri kullanıyorsunuz?
Bu hastaların bir kere özellikle ister kalp damar hastası olsun ister olmasın bir kanser tedavisi başladığı zaman rutin periyodik değerlendirmeleri gerekiyor. Çünkü hastanın bazal risk faktörlerinin, kanserle ilgili risk faktörlerinin ve kanser tedavisi sırasında kullanılacak olan ilacın bir takım kalbe spesifik yan etkilerinin bir bütün olarak değerlendirilip o hastaya özgü bir periyodik takip sürecinin belirlenmesi gerekiyor. Aslında takip süresinde kullandığımız tanısal araçlar hastalarımızı çok zorlayıcı araçlar değil. Hepimizin bildiği bu elektrokardiyografi dediğimiz ritmi tayin etmek amaçlı çekilen kalp grafimiz en başta gelen silahımız. Bunun dışında belirli aralıklarla tekrarladığımız, gene hasta için hiçbir yoruculuğu olmayan kalp ultrasonumuz, ekokardiyografimiz. Dönem dönem bir takım kalp biyobelirteçlerinin takibi, yani kan değerlerimiz. Çok özel şartlarda da bazı durumlarda kalp MR'ları bu hastaların takip sürecinde kullandığımız tanı araçları.
Erken tanıyla kardiyotoksisitenin önlenmesi mümkün olabiliyor mu?
Elbette mümkün. Biz bugün biliyoruz ki özellikle kanser tedavisi sırasında kullanılan ilaçlarla birlikte özellikle hastanın orta uzun vadede kardiyovasküler olay riski neredeyse 3 kat kadar artıyor. Dolayısıyla bizim buradaki amacımız hastanın bazal kardiyovasküler riskini ve kardiyovasküler durumunu tespit etmek, bunu ilaç tedavisine hazırlamak, kanser ilaç tedavisine hazırlamak ve ilaç tedavisi kullandığı süre boyunca herhangi bir kalp hasarını tespit edersek en erken dönemde gerekli ilaç tedavilerini başlayarak hastanın ilaçlarını, kanser ilaçlarını kesintisiz bir şekilde alabilmesini sağlamak. Yani burada biz kardiyologların görevi aslında onkoloji, hemato-onkoloji ekiplerine bu kanser tedavisini verdikleri süre boyunca hastalarının kesintisiz ilaçlarını alabilmesi konusunda maksimum desteği sağlamak olacaktır.
Hocam bu açıdan değerlendirdiğimizde tabii kanser ilişkisi dedik. Hangi hastalıklar bunun dışında risk grubunda yer alıyor ve hangi kişiler?
Hastayı değerlendirirken dediğim gibi çok yönlü değerlendiriyoruz. Özellikle kadın hastaları iyi değerlendirmek lazım. Genç hastalar 15 yaşın altı ve yaşlı hastalar 65 yaş üstü hastalar risk grubu içerisindeler. Aslında bizim bazal kalp hastalığı, kalp damar hastalığı yönünden bildiğimiz klasik risk faktörlerine sahip olan hastalar, işte hipertansiyon olan hastalar, diyabeti, şeker hastalığı olan hastalar, Sigara içen hastalar, bunlar kanser tedavisi süresince bir toksite geliştirmesi yüksek riske sahip hastalar. Kalp dışı bir takım sistemik hastalığa sahip olan hastalarda bunlar renal bozukluk olabilir, tiroid işlev bozukluğu olabilir. Bu hastaların da iyi değerlendirilmesi lazım. Kanser hastalığı tedavisince kullanılacak bazı ilaçların toksite riski daha fazla olabiliyor. Bunlar kalbin belirli bölgelerine dair toksite riskleri olabileceği gibi hani kümülatif etkisiyle, yani ilaç dozu arttıkça veya toplam hastanın kullandığı ilaç dozu arttıkça.
Hocam programımızın başında da dediğimiz gibi multidisipliner bir hastalık aslında, böyle bir yaklaşım gerekiyor. Birçok hastalıkta bunu görüyoruz ama kanserde daha da fazla ön plana çıkabiliyor. Kemoterapi ya da radyoterapi gören hastalarda hani onlar da belki işte tümörün yok olması ya da küçülmesi söz konusu olabiliyor ama farklı hastalıklar gelişebiliyor ve bu da tabii bir hani kısır döngüye de yol açıyor.
Doğru.
Sürekli farklı bir bölgede bir rahatsızlıkla uğraşılabiliyor. Burada takip süreci de önemli aslında. Bunu da vurgulamakta fayda var değil mi hocam?
Doğru. Bu biraz önce de söylediğim gibi hastaya özgü takip periyotları belirlemek lazım. Yani hastayla ilgili risk faktörleri, kanserle ilgili risk faktörleri ve kanser tedavisi süresince kullanılacak olan ilaçların kombinasyonlarının, bu ilaçların kullanım sürelerinin ve total dozlarının değerlendirildiği o hastaya özgü bir takip sürecini belirlemekte fayda var. Yani her hasta aynı takip periyodunda da takip edilmeyecektir.
Şimdi kanser hastalarının kalp açısından yaşaması olası olan aslında rahatsızlıkları tabii konuşuyoruz. Bir de tam tersi var. Kalp hastası olup, yani kalple ilgili bir teşhis konulmuş olup kanser tedavisi görenler var. Burada radyoterapinin her iki açıdan da değerlendirdiğimizde radyoterapinin olumsuz etkileri var mı?
Doğru. Birinci sorudan başlayayım. Şimdi kalp damar hastası kanser tanısı aldıktan sonra hani kanserle ilgili ilaç kullanırken kalp yönünden sorun yaşayacağım mı? Bu nedenle işte kanser ilacı tedavisini almayayım veya işte kesintili alayım gibi bir soru işareti aklına asla ve asla gelmesin. Çünkü bu hastaların takibinde dediğim gibi hemato-onkoloji ekibi ve kardiyoloji hekimleri son derece koordine bir şekilde çalışıyor. Ve en başta da söylemiştim, biz kardiyologların görevi bu hastaların bu ilaç tedavisi sürecini mümkün olduğunca hasarsız bir şekilde atlatması olacaktır. Kardiyologlar bu dönemlerde mutlak surette hastaya, hematoloji ekibine ve onkoloji ekibine maksimum destek vermekle yükümlüdürler. Maksimum destek vererek hastalarını takip ederler. Radyoterapiye gelecek olursak elbette günümüzün çağında çok daha spesifik lokalizasyonlu ve çok daha gelişmiş teknik şartlarda radyoterapi uygulanıyor. Eskinin radyoterapileri gibi değil, neredeyse noktasal hedefe yönelik olarak radyoterapi uygulanıyor. Ancak buna rağmen aldığınız total radyasyon dozu veya uygulanan bölgeye yönelik olarak hani bir problem yaşama olasılığınız yüksek. Dolayısıyla hasta radyoterapi gördüyse, hele ki kemoterapinin üzerine radyoterapi gördüyse, şu anda meme kanseri farkındalık ayındayız. Özellikle sol meme, sol memeye dair bir problem yaşadı ve bunun tedavisini hasarsız atlattı. Radyasyon terapisini de aldı, bunu da hasarsız atlattı. Bu hastaların da belirli aralıklarda uzun süreçte takip edilmesi gerekmekte. Biz bu süreci en az 5 yılla başlatıyoruz ve bütün ilaç tedavisi bitsin, kemoterapisi bitsin, üstüne radyoterapisi bitsin. Bundan sonra da en az yıllık takiplerle kalp ultrasonlarını yaparak kalp kasında bir problem var mı, kalp kapakçıklarında bir problem var mı diye hastaları takip etmeye devam ediyoruz. Bunun dışında özellikle baş boyun bölgesine radyoterapi alınabiliyor veya karın bölgesine radyoterapi alınabiliyor. Çeşitli lenfoma hastalarında veya işte bir takım karın tutulumlu hastalıklarda. Bu hastalarda da şah damarına yönelik veya abdominal aort dediğimiz ana atar damarımıza yönelik bir takım tıkanmalar, daralmalar orta uzun vadede yaşayabiliyoruz. Ama bunlar takip süreçlerinde tanısı konulan ve yine takip süreçlerinde tanısı konulduktan sonra çok rahat bir şekilde merkezimizde de müdahale edilebilecek şekilde tedavisi edilebilen, açılabilen darlıklar oluyor.
Tabii Covid-19 pandemisi nedeniyle birçok hastalığında rutin kontrollerin ihmal edildiğine tanık olduk. Şu anki süreci de sizden öğrenmek istiyorum. Nasıl bir tablo yaşıyoruz? Bu hastalıklarla ilgili ne gibi sıkıntılar yaşandı?
İlk başlarda tabii Covid-19 pandemisi başladığı dönemlerde hastalarımız bu yönden çok daha çekingen davrandılar. Aşıların da olmadığı dönemde biliyorsunuz. Dolayısıyla bu dönemde erken tanılarda, erken teşhislerde ve tedavi süreçlerinde çok ciddi aksamalar oldu. Elbette ki ilgili branş hekimlerimiz hani yüzdelere daha hakimdir. Ancak onlardan öğrendiğimiz maalesef erken tanı gecikmesi nedeniyle vakaların arttığı yönde oldu. Ancak tabii aşıların tamamlanmasıyla, bu yönde bilincin artmasıyla, gene hastalarımızın güveninin yerine gelmesiyle takip periyotları eski dönemine dönmeye yavaş yavaş başladı.
Hocam şunu da görüyoruz, kalp hastalıklarıyla ilgili bazı hastalıklar daha sinsi seyredebiliyor. Bu nedenle eğer aile öyküsü varsa biraz daha dikkatli olabiliyor kişiler ama onun dışında rutin kontrolleri ne zaman yapmaları gerekiyor? Çünkü hem meme kanseri dedik hem kalp hastalıklarıyla ilgili. Bu tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Rutin kontroller konusunda söyleyecekleriniz de önemli.
Kalp hastalığı rutin kontrolü dediğiniz zaman hiçbir riskiniz olmasa bile en azından 45 yaş üstü erkek, 55 yaş üstü kadının mutlak surette en az bir sefer olsun kalp kontrolüne gelmesini öneriyoruz. Onun dışında hastanın zaten altta yatan bir işte aile hikayesi varsa, hipertansiyonu varsa, şeker hastalığı varsa, sigara içicisi ise veya bir takım sistemik hastalıkları varsa, romatizmal hastalıklar gibi, kadınlar için spesifik işte doğum sırasında tansiyon yüksekliği, tansiyon yüksekliğine bağlı bebek kaybı, eklampsi, preeklampsi dediğimiz şeyler yaşadıysa bu hastaların daha erken yaşlarda kalp kontrollerine, en azından 40 üstü yaşa geldikleri zaman kalp kontrollerine gelmelerini mutlaka öneriyoruz.
Kardiyo onkolojiye baktığımızda hani yeni bir alan, son zamanlarda çok sık duyduğumuz bir alan dedik. Bununla ilgili rutin bir şekilde tedavi söz konusu mu, yoksa kalple ilgili ne kadar zamanda bir kontrol edilmesi gerekiyor kanser hastası olan bir kişinin? Onun bir belirti vermesi mi beklenmeli, yoksa orada da yine bir rutin kontrol söz konusu oluyor mu?
Teşekkür ederim bu sorunuz için. Şimdi kardiyotoksite deyince çok geniş bir yelpazeyi algılamak lazım aslında. En baştan şöyle söyleyeyim, hani kalbi bütün olarak alacak olursak işte kalbin zarı var, kalbin kası var, kalbin damarları var, kalbin kapağı var. Bir kere kullanılan ilaca bağlı bunların herhangi birinde bir yan etki olma olasılığı olabiliyor. Bunun dışında ritim düzensizlikleri yaşayabilir hasta. Bunun dışında bizim tromboemboli dediğimiz işte hem kanserin kendisine bağlı hem de kullanılacak olan ilacın tipine bağlı. Özellikle işte bacak damarlarında pıhtılaşmaya meyil veya onun erken dönemde tanı konulamaması sonucu işte bu pıhtıların akciğere atması ve bizim akciğer embolisi dediğimiz durumlarla karşılaşabiliyor. Amacımızı tekrar hatırlatacak olursak bizim kanser ve kalp hastalıkları dediğimiz grup adı yüklü hastalıklar. Dolayısıyla bir kanser hastası kanser tanısını aldıktan sonra ve ilaç tedavi aşaması başlanmaya karar verildiği zaman Bu hastanın bütün kalp damar hastalığı risk faktörlerinin değerlendirilmesi, kansere bağlı riskinin değerlendirilmesi ve kullanacak ilacın riskinin, kalp hastalığı yönünden riskinin değerlendirilmesi ayrı ayrı maddeler. Ama bu maddelerin hepsinin toplamı hastanın hangi aralıklarla takip edileceğini belirler. Biz şöyle yapıyoruz genellikle, hasta tanısını aldıktan sonra hemato-onkoloji arkadaşlarımız hastayı bize refere ediyorlar. Kullanmak istedikleri, kullanmayı öngördükleri ilacı bize söylüyorlar. Dolayısıyla biz hastanın bazal değerlendirmesini yapıp ondan sonra da kullanacak olan o ilaca göre hastanın takibini belirliyoruz. Bu takip süreçlerinde tespit ettiğimiz herhangi bir hasar olur ise bunu hemen onkoloji hekimiyle, hematoloji hekimiyle paylaşarak ilaç tedavisi modifiye edilebiliyor mu, bir süre ara verilebiliyor mu veya ara verilmeden bizim başladığımız bir takım spesifik ilaçlarla hiç kesintisiz devam edebiliyor mu, bunu değerlendiriyoruz. Ama sizin de başlangıçta vurguladığınız gibi bu tamamıyla multidisipliner ve kişiye özgü belirlenecek olan bir şey. Çünkü tekrar vurgulamak isterim, kanser zaten yeterince adı yüklü bir hastalık. Bunun üstüne bir de kalp damar hastalığının eklenmemesi için bizim elimizden geleni yapmamız gerekiyor.
Çünkü çok daha yıpratıcı olabiliyor bu süreç hasta açısından da.
Doğru. Doğru. Hastanın kanser sürvisini sağladıktan sonra sonrasında yaşam kalitesi son derece düşük bir şekilde işte kalp yetersizliğiyle yaşamasını baştan itibaren engelleyebiliyorsak engelleyebiliyor olmamız gerekiyor.
Evet hocam, tabii burada da şunu söylemekte fayda var. Kanser hastası kanserle ilgili tedavi olmuş derken sizin de vurguladığınız gibi kalp yetmezliğine kadar gidecek bir süreç yaşamamalı. Hani bunu kalp açısından konuşuyoruz ama aynısı başka organlar için de geçerli. Bu nedenle hastaya özgü bir tedavi prosedürü uygulanması gerekiyor.
Doğru.
Biraz da hocam bu hastalarda nasıl bir beslenme rutini oluşturulmalı?
Evet.
Kalp sağlığını da korumak açısından nelere dikkat edilmeli? Çünkü çok bünyeyi yoracak, metabolizmayı yoracak ilaçlar kullanılıyor. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Hı hı. Kanser hastalarının hani beslenme rejimi biraz daha farklı oluyor. Bu konuda aslında diyetisyen arkadaşlar ve hemato-onkoloji ekibi daha söz sahibi. Biz burada çok fazla da karışmıyoruz. Çünkü yüklü ilaç alıyorlar, işte katabolik yani yıkım süreçleri fazla oluyor. Dolayısıyla o dönemde mutlak surette iyi beslenebiliyor olmaları lazım ve beslenirken de işte bir takım meyve sebze seçme yönünde ekibin önerileri oluyor.
Biz ilaç tedavisi süresince hastanın beslenmesine hiç karışmıyoruz. Çünkü süreci hastanın yeterli miktarda işte proteinini, karbonhidratını alarak tamamlaması gerekiyor. Ama sonrası dönemde hastanın sağlıklı yaşamı derseniz bu aslında gene normal bireyle benzer. Ama şunu mutlaka biliyoruz. Her bireyde bir egzersizin çok büyük önemi var. Her bireyde kilo kontrolünün çok önemi var. Ama kanser hastalarıyla obezite, özellikle bazı kanser hastalıklarıyla direkt ilişkili, meme kanseriyle, bağırsak kanseriyle olduğu gibi. Dolayısıyla bu hastaların özellikle kilo kontrollerini mutlak surette sağlamaları ve yaşamlarına mutlak surette bir egzersize, egzersiz derken de hani maraton koşucusu olmalarını istemiyoruz. Haftada en azından 3 gün 50 dakika tempolu yürüyüş yapmalarını, bunu yapamıyorlarsa en azından her gün yarım saat tempolu yürüyüş yapmalarını, bunun üstüne de 10 dakika 15 dakika düşük ağırlıkta yapacakları kas dirençlerini arttırıcı, bizim repetitif egzersiz dediğimiz setler şeklinde düşük ağırlıklarla yapacakları egzersizleri koymaları gerekiyor.
Yağ tüketimi ile ilgili hazır kalp hastalıkları, beslenme dediğimiz zaman bu da çok tartışılan bir konu. Ne kadar miktarda yağ tüketilmesi gerekiyor? Hani bazen şeyi de duyuyoruz, işte tereyağı, bol bol tereyağı tüketin. Peki tereyağı tüketiyorsa bir kişi işte kahvaltıda, onun dışında diğer öğünlerde nasıl beslenmeli? Bu etkiliyor mu? Bunu da göz önünde bulundurması gerekiyor mu sabah tükettiği miktarı? Bununla ilgili de hocam aslında birçok kişinin sorusunu böylelikle yanıtlamış oluruz.
Peki, teşekkür ederim bu soru için de. Aslında bir yanlış anlaşma var galiba, anlaşılma var. Biz kardiyologlar çok uzun zamandır tereyağı yemeyin veya yumurta yemeyin kelimelerini kullanmıyoruz. Biz doymuş yağı belirli oranda tüketin. Günlük 2 gram olarak tüketin diyoruz. Doymuş yağın içerisinde ne var? İşte sizin tereyağınız var, etiniz var, peyniriniz var, sütünüz var vesaire. Dolayısıyla bunları günlük belirli miktarlarda tüketiyorsanız sabahleyin tereyağı tüketmenizde herhangi bir sıkıntı yok. Ama sabahleyin tereyağınızı tüketip yanına bir işte tereyağında yaptığınız yumurta, sucuk, salam, adı her neyse, öğleyin gene doymuş yağlardan zengin bir beslenme rejimi, gene keza akşamleyin doymuş yağlardan zengin bir beslenme rejimi benimsiyorsanız bunda bir problem var. Sabah tereyağını yiyorsanız eğer öğlenki ve akşamki öğünlerinizi daha ziyade sebze ağırlıklı, ızgara ağırlıklı tüketmeniz gerekiyor.
O zaman günlük bir şekilde bu miktarı ayarlamamız gerekiyor.
Günlük.
Yani zeytinyağı da bunun içinde, hayvansal yağlar da işte peynir de bunun içinde.
Evet, kesinlikle. Dahil.
Bunların hepsini göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bugün programımızda konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Kardiyoloji Bölümünden Profesör Doktor Öykü Gülmez Özkaya'ydı. Kalp hastalıkları, kanser arasındaki ilişkiyi konuştuk. Kanser hastaların ilaç kullanımında nelere dikkat etmesi gerekiyor? Kalp açısından risk nasıl, nasıl bir tabloyla karşı karşıyalar? Ve radyoterapi, kemoterapi bunların kalp açısından etkileri neler? Bunlardan bahsettik, hocamızın yanıtlarını aldık. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.